Dönüyorlardı. İstiklal Marşımız ne diye başlıyor Osman?
Korkma diye dedeciğim.
Mehmet Akif de İstiklal Marşı'nı korkma diye başlatır. Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti sırasında Hazreti Ebu Bekir'le Peygamberimize inanmayanlardan kendilerine zarar vermesin diye gizlendikleri Sevr mağarasında Hazreti Ebu Bekir'e korkma ya Ebu Bekir, Allah bizimledir dediği aklına gelir. İstiklal Marşı'nı yazmaya korkma diye başlar. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Mehmet Akif şiirlerini yazarken Kur'an'dan ilham almıştır. Rehberi Kur'an'dı. Kur'an'da okuduğu ayet İstiklal Marşı'nı yazmasının en büyük nedenidir. Sakın Allah'ın reyhanından, rahmetinden ümit kesmeyiniz.
Reyhan mı? Arkadaşımın adı. Reyhan ne demek dedeciğim?
Rızk, bereket, rahmet demek kızım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Allah bizimle, Allah Müslümanlarla. O yüzden bu millet mağlup olmayacak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Askere diyor ki, dön bir bak. Eğer Anadolu topraklarında bir evin ışığı yanıyorsa, bir tek ocak tütüyorsa sakın umudunu kesme. Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Akif aynı zamanda bir iman şairi, bir Kur'an şairidir.
Dedeciğim, hatırlıyor musun? Üçüncü sınıfa başladığımda anlatmıştın bana. Ben o günden sonra saygı duruşlarında boş boş beklemiyorum. Bütün şehitlerimize, bugünümüze emeği olan herkese dua ediyorum.
Aferin oğlum, Allah hepsine rahmet eylesin.